Evet dostlar, tekrardan selamlar herkese. Minecraft serüvenimizin yepyeni bir bölümüyle karşınızdayım. Bu videoya yapımı 3 part sürmüş bahçemizle başlamak istedim. Gayet güzel bir bahçe oldu fakat etrafına baktığınız zaman çok çirkin bir görüntü var. Özellikle bu tarafta. Kastettiğim şey bu çirkin görüntüler değil elbette. Şimdi öncelikle bu gördüğünüz çirkin yapıyı restore edeceğiz. Fakat bu içindeki yeri asla harcamak istemiyorum. Nedenini soracak olursanız çok güzel bir kanyon olarak duruyor burası. Buranın içine inen tahta basamaklardan bir merdiven şeklinde build yapacağım. Çok güzel duracağını düşünüyorum. Kafamda öyle duruyor yani. Fakat şu ön tarafı bizi çok bozuyor. Bu ön tarafa bir şeyler yapmamız gerekecek. Şimdi ben şu ön tarafı bir kafama göre bir restorasyon yapayım. Çok güzel bok gibi oldu. Farkındayım. Bok gibi olduğunu siz de gördünüz. Beraber bok gibi olduğunu gördük. Gayet güzel oldu. Evet dostlar, şu an bu hale getirdik burayı. Şimdi içine hafiften başlayacağız. Buralara iskele falan yerleştireceğim. Umarım güzel bir görüntü ortaya çıkartırız. Şimdi öncelikle bize meşe tahtalar lazım. Onları da bizim odun farmından elde edeceğiz. Burada bu birinin yaptığı bir odun farmı var. Bayağı bir meşe kütüğümüz var. Bunlar umarım bize yeter. Shulker'ı getirseymişim yanında iyiymiş. Evet dostlar, şimdi gidip 2,5 stack fener ürettim. Bir de üstüne yaklaşık 4 stack bir zincir ürettim. Buraya güzel bir ambiyans çıkarmayı istiyorum. Ama önce sabah yapalım. Tamamdır. Şimdi buradan yarım basamakları yerleştirip güzel bir şeyler ortaya çıkarmaya çalışacağım. Umarım çıkar. Evet dostlar, bu süreçten sonra bayağı bir yarım basamak döşedim. Az buçuk istediğim gibi oldu. Bu işlem bayağı bayağı bir vaktimi çaldı. Zaten arkadaki hızlandırmada görüyorsunuz. Ama buna değdiğini düşünüyorum. O yüzden bir problem yok. Şimdi şu anda bunun alt kısmını yapıyorum. Fakat üst kısmını da bitirdim. Şimdi bunun devamını getirelim. Evet dostlar, şu anda şöyle bir şey yaptım. Güzel durdu. Tabii böyle olmayacak. Bunun daha süslemelerini yapacağız. Bu parlak meyveler lazım bize. Bu parlak meyvelerden şuraya doğru aşağı doğru sarkıtmayı düşünüyorum. Buraya da bir cam döşeyeceğim. İçeri aksolotl falan koymak istiyorum. Şu havuz vesaire hoşuma gitti. Küçük bir habitat oluşturmak istiyorum bu tarafta. İçeriği de şu kemik tozu basınca etrafa dağılan o çimenlerden yapacağım. İsmini bilmiyorum. Onlar için öncelikle tabii ki bir Lush Caves bulmamız gerek. İngilizcesini biliyorum. Türkçesi aklımda yok. Onda da bende var bir tane. Şurada bir yerde daha önceden bulmuştum. Aşağı doğru da kazmıştım. Evet, şurada. Ve bam!
İnşallah ölmeyiz ki buradan atlarsak %100 ölürüz. Direkt aşağı kazmış şeyde çıkmıştım Elytra ile. Dizide hiç demir yok değil mi? Neyse aşağı kazacağız yine mecbur. Gerçi iki tarafta su da var. Onu nasıl halledeceğiz? Bakalım. Tamam buradan atlarsak ölmeyiz ya. Şöyle şunu da takalım. Aynen öyle. Evet mağaraya geldik. Şimdi bunun büyük yerini bulmamız gerek. Dostlar bir şey değil mi? Ben buraya geldim eyvallah da ben niye bu kadar hazırlıksız geldim, bir anda pataküte daldım buraya. Bunlar böyle kırılıyor mu ki? Bir dakika. Şunu bir denemem gerek. Şunu da harcamak istemiyorum ya direkt. Of. Hadi bunlar böyle kırdık. Bunları sonra böyle yerleştirebiliyoruz. Bunu biliyorum. Ama bu ipeksiyle kırılıyor diye hatırlıyorum ya da makasla. Deneyelim yani olacak. Aa tamam, problem yokmuş. Okey. Ama yine de envanterimizde yer yok. Çok az saçma sapan geldim buraya. Hemen geleceğim tekrardan. Evet dostlar şu anda geldim tekrardan. 6 tane kova getirdim yanımda. Axolotl buluruz diye. Bir de bir şalkır kutusu, bir de ipeksi kazmamı getirdim. Ne olur ne olmaz diye. Şöyle bir mağarayı araştırmaya başlayalım. Başlangıçta creeper bulmasaydık iyiydi. Şu meyvelerin hepsini toplayacağım. Ne kadar lazım olur bize bilemediğim için. Gerçi bir tane koysak zaten büyüyorlar aşağı doğru. Çok da bir şey almamıza gerek yok. Şimdi hatırladım. Mesela bunu ipeksiyle almaya çalışacağım. Direkt şey yapmayacağım. Belki gelmez diye. Mesela bildiğim kadarıyla buraya kemik tozu basarsam buranın devamı da bu hale geliyor. O yüzden aşağıya da böyle bir şeyler yapmaya çalışacağım. Evet, bundan sonra gerekli malzemeleri kasmaya başladım. Buraya kadar gelmişken Mineshaft'ten faydalanıp biraz örümcek ağı kastım. Üstüne bir de muhbir aradı. Onunla da biraz hasbihal ettik. Alo. Evet şimdi geliyor.
Ne ettiniz Kadri Bey?
Sana ne? Sen satıcısın. Sen git 9-10 saat ders çalış.
Zaten şu anda molamda senden konuşuyorum.
Allah Allah, bir de mola ayırıyor ya. Sonunda mutlu bir şekilde ayrıldım ve biraz aksolotl buldum. Evet, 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 evet. Küçük bir dostumuz var burada. Garip grup sesler çıkartıyor. Sonunda bak, yarım saattir seni arıyorum. Lütfen şuraya gelir misin? Ve en tatlı yırtıcı başarımını aldık. Umarım bunlar çiftleştirilebiliyordur. Bir tane daha bulursak çok güzel olur. Çünkü acayip zor bulunuyorlar. Ve aa ses. Vallahi alıyorum. Hadi. Aa, aa, evet, evet, evet. Bir tane daha. Normalde kulaklık takmıyordum. İyi ki kulaklık takmışım. Aa bir tane daha gördüm.
Aa, bir tane bulduk, diğerleri art arda geliyor. Çok iyi. Gel. Gel küçük dostum. Sen benim favorimsin. Pembesin, pembe renk güzeldir. 3 tane yine iyi. Ama bulursak daha fazlasını neden almayalım? Bana şey lazım değil ya. Bunun ismini unuttum. İçeride ametist var. Bundan sonrası Lush Caves değil galiba. Şu tarafta varmış. Şu yaprakları da alayım. Hoş bir ışıkları var. Loş bir ışık. Ses. Bir daha ses alıyorum. Gel. Aa, iki tane, iki tane. Tam da iki tane kovan var. Gel buraya. Gel buraya küçük dostum. Çok güzel. İki tane pembe oldu. Hop. Bok rengi miydi bu? Turuncu muydu? Bok rengiymiş. Aa, bir ses daha var. Bir ses daha alıyorum. Evet, bir tane. Aa, altımda da varmış. Evet dostlar, şu anda demirler hala eriyor. 7 adet demirimiz kalmış. 2 tane kova yaptım. Sol elimde de zaten bir tane lav kovası var. Onu aydınlatma için kullanıyorum ama gerekirse onu da feda edeceğim. Şöyle alalım. Sağdan ne sesi geliyor? Ah, buraya mı kaçtın sen? Hadi bakayım gel. Ya Valorant'taki aim'ime döndüm. Tutturamıyorum. Ha. Evet dostlar, şu an axolotl'ları aldım. 3, 6, 7 adet axolotl'ımız var. Burada biraz demirimiz kaldı. Onları da alalım yolda. Belki bir iki tane daha buluruz. Şimdi eve dönelim artık. Evet canlar, şu anda bütün malzemeleri topladım. Gerçi sadece şu yosun bloğundan toplamam yeterli oluyor aşağıda. Şurada biraz fark ederseniz şu bloğa sağ tıkladığımız zaman şu çiçekli bitkiden, yani şu çiçekli açelyadan, bir de açelyadan çıkıyormuş zaten. Sadece şu spor çiçeği, küçük damla yaprağı, bir de büyük damla yaprağı vesaire toplasam yeterliymiş aslında. Onu şimdi fark ettim. Tabii bunlar bizim için problem değil. Biraz da kemik bloğumuz var. Bir buçuk stack, bir stack'i de evde şu anlık denemek için getirmiştim o yarım stack'i. Hepsini de kemik tozuna çevireyim. Beklediğimden az çıktı bu arada. <laughs> Şöyle sağ tıklayacağız ama Creeper bizi rahat bırakırsa. Hayır hayır hayır. İlla patlayacağım. Buraları aydınlatmamız gerek ya.
Merhabalar.
Tamamdır, aydınlatmamızı da yaptık. Eğer kötü gözükürse sonradan bunları değiştiririz diğer aydınlatma bloklarıyla. Ya da gerçi bunun üzerinde moblar spawn olabiliyor mu onu da bilmiyorum.
Evet dostlar, şu anda genel olarak bitti. Aşağısının hepsini şöyle kemik tozuyla şu hale getirdim. Şuraya da küçük bir nehir yaptım. İçeriği de bastım. Hemen bir aksolotlarımızı da yerleştirelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Tamamdır. Küçük dostlarımız için güzel bir habitat. Şimdi şu envanteri bir rastgele bir yere atacağım. Şimdi bu gördüğünüz yerlerin desteklerini yapacağız. Çünkü böyle bayağı garip duruyor. Fizik kurallarına aykırı bir şey tabii, Minecraft'ın fizik kurallarına değil. Yoksa çökmüştük. Şimdi bunu nasıl yapacağım konusunda pek bir fikrim yok. Çitlerle mi yapsam veya kütüklerle bir şekilde destekleyip mi yapsam hiç bilemiyorum. Hocam bence çitlerle yapmak daha güzel olacaktır gibi. Ya da kütüklerle desteklemek mi? Deneyelim. Şurası tam yeri. Hocam sanırım kütüklerle daha güzel olacak. Biz kütüklerle devam edelim.
So many times I've forgiven you. In my mind, my dreams keep haunting me. I get no sleep. I keep thinking I'm in too deep. Darling, wait for me.
Evet dostlar, şu anda onca uğraştan sonra bitirdim bizim kanyonu. Hemen şöyle göstereyim size. Böyle bir şey oldu. Şimdiden önceden söyleyeyim, ben builder falan değilim ama yine de çok güzel yaptığımı düşünüyorum. Kendi kafamdan böyle bir şeyler uydura uydura gayet de güzel olduğunu düşünüyorum. Çünkü ben bile kendimden <laughs> böyle bir şey beklemiyordum. Doğruya doğru şimdi. Bir anda aklıma geldi, yapmak istedim ve çok da güzel olduğunu düşünüyorum. 31'ciler de burada gördüğünüz gibi. Bu firozon mudur ne pirozon mudur neyse onu da yerleştirdim. Gayet güzel bir ambiyans oluştu. Geceleri çok güzel duruyor ve tatlı bir yürüyüş yapabileceğimiz güzel bir iskelemiz oldu. Güzel bir doğa eşliğinde. Evet, geceleri de böyle duruyor. Bizim 31'ciler de geceleri daha iyi görünebiliyor suyun altında. Neyse dostlar, bu videoluk bu kadar. Güzel oldu, biraz geç oldu yine ama kusura bakmayın. Kendinize iyi bakın. Bye bye.